Ay sabah olmuş. Hala uyanmadılar. Aa sen de hala uyu.
Şşş.
İşte harıl harıl uyuyor. Boş ver. Ay kahvaltıda neler varmış? Çok az şeyimiz var. Aa şurada bir dilim pizza. Bir dilim de muz. Tamam iyi. Şunları masaya koyayım. Koyayım şunu şuraya. Şunu da koyayım. Tamam. Şimdi kızları uyandırayım gideyim. Ay Özge, Özge uyansana.
Öf anne ne oldu?
Özge. Kalkın elinizi yüzünüzü yıkayın. Doğa sen de hadi.
Uyandım.
Öf anne üf, ev çok soğuk.
Gel sırtıma alacağım seni. Ne yapalım kızım, fakiriz. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın. Sen de yıka kız. Sen havadan havadan.
Faşoy faşoy faşoy. Faşoy.
Hadi gidelim. Ay ben niye buraya oturuyorum?
Orada mı oturacaksınız istediğiniz yerde?
Yok şurada oturuyorum gel.
Ay.
Doğa.
Doğa geç şuraya otur.
Öf anne kaç gündür pizza yiyoruz sadece. Başka ne yiyebiliriz evde ne var?
Bakayım bir daha bir buzdolabına ben.
Pizza mı yiyor?
Aa birkaç tane sandviç buldum, ister misiniz?
Evet.
Ay ay.
Ay. Kim karışık sandviç ister?
Ben.
Ben.
Tamam sana da veririm. Kaşarlı tost gibi anormal bir şey de var.
Ben onu istiyorum o zaman.
Tamam hamburgermiş bu zaten.
Hı hı. Ham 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 ham. Ham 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 ham.
İçecek olarak ne istersiniz?
Bir şey istemeyin ben.
Doğa sen süt var, ayran var, su var.
Şu.
Hemen alayım oradan bir.
Nom nom.
Al. Vereyim.
Ver.
Alsın.
Aydım.
Özge kahvaltının bittiğinde Doğa'yı bir parka götürüyoruz.
Anne biz bugün...
Uzun zamandır parka gitmiyor. Ben de evi temizlerim.
Öf, tamam götürün.
Yaşasın yaşasın yaşasın. Pike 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 pike.
Öf tamam hadi gidelim. Ama anne ben çok üşüyorum. Dışarıda Doğa üşümez mi?
Hayır.
Tamam gel kucağıma dur.
Ay benim.
Ay.
Özge dur bekle bir saniye. Bizim odada bir şey vardı.
Hı.
Bekle sen bir orada bekle.
Anne biraz para ver. Belki dondurma falan da alırız.
Dur tamam o zaman.
Varsa para biraz.
Bankamızda son kalan paraları da vereyim. Bekle bir saniye.
Gitmişken alışveriş de yaparız.
Nasıl alışveriş yapacaksın kızım? Paramız çok az ama neyse yapabilirsen yap.
Hı.
Al kızım vereyim ben sana.
Ver.
Ay Doğa'ya verdim.
<laughs> Doğa zengin oldu.
Alın.
Yaşasın payam oldu payam oldu.
Vermedin ki.
Şurada. Ama şey bırakın
Doğa.
Bırak beni.
Tamam ben çantamdan alırım gittiğimde. Heh, tamam. Doğa geri gel. Anne sen evde de temizle artık yani.
Evet temizleyeceğim.
Çok kötü kokmaya başladı ev.
Çok fena kokuyor. Depodan birkaç tane temizlik malzemesi alacağım.
Gel. Anne biz gidiyoruz hadi bay bay.
Bay bay. Dikkat edin.
Ay tamam.
Ama çok pahalı şeyler almayın. Son kalan paramız da o bizim.
Tamam.
Hadi bay.
Üf, hadi gel Doğa gidelim. Nereye gideceğiz? Of Doğa keşke bizim de şu ev gibi parkımız olsa değil mi?
Hadi.
Şuradaki bu.
Keşke.
Neyse parkta yaramazlık yapmak yok tamam mı?
Tamam.
Gidelim. Neyse sen şurada sallan biraz. Sonra ben birlikte dondurma yemeye gideriz. Ben burada oturuyorum. Yok ya da ilk dondurma alalım gel.
Tamam. He.
Dur. Hı, gel. Dondurma alalım sonra yiyelim. Çıkışta da alışverişe gideriz. Buradan şöyle karşıya baktım tamam. Çalışan da yok herhalde yeni sistem. Neyli istiyorsun dondurmanı bıraktım al sen. Bir tane topla al tamam mı?
Yo. Birthday cake istiyorum ben.
Tamam dur ben sana alayım. Dur al.
Dondurma.
Hı. Ben de çikolata alayım. Şunu, dur bir dakika. Şu da hala bitmemiş ha. Şunu anneme de vanilyalı alayım. Belki sever. Şurada. Alamıyorum. Neyse. Ödeyelim dur.
Kimse yok, boş ver ödeme.
Ödedim. Gel. Ay bu anneminki.
Aa, merhabalar. Ben buranın sahibiyim de.
Aa çalışan var Doğa gel.
Ben buranın sahibiyim de biraz alışverişe falan gitmiştim.
Doğa nerede?
Neyle aldınız dondurmaları?
Bir vanilyalı aldık, bir de çikolatalı aldık, bir de şu rengarenkten aldık. Kaç lira?
Toplam 10 lira.
Buyurun.
Teşekkürler. Bay bay.
Görüşmek üzere. Doğa gel. Nam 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 nam. Öf hadi parka gidelim.
Fark göremiyor.
Gel, ben oturacağım bankta, sen de oyna tamam mı?
Tamam.
<laughs> Doğa ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam.
Öf tamam. Sen burada oyna biraz, ben alışverişe gidip geleyim olur mu?
Tamam.
Öf tamam hadi bay bay. Şu dondurma. Markette de biri varmış. Şuradan bir sepet alayım. Öf. Ne alayım? Evde çok ihtiyacı olan şey su.
Suyumuz da mı yok?
Şurada kasiyer de varmış zaten burada. Şuradan su. Bir su. Alamıyorum. Sonra geri aldım. Süt. Aldım. Su alamadım galiba hala. Neyse su sonra alırım ya. Öf. Coca-Cola. Elma. Elma, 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 elma. Hı. Yeşil elma. Muz. Üf, pizza. Doğaya çikolata. Tamam. İyi günler. Dur, neresi kasa? Ha şu. Tamam. İyi günler, kaç lira?
Şunları bir şeyden geçireyim ben. Şunu şuradan, şunu şuradan, şuradan, şöyle şöyle. Toplam 50 lira.
Tamam buyurun.
Durun bir saniye, paketi yapayım hemen ben de. Alın.
Hanımefendi banka soyulur.
Bir şey olmaz. Alın.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Bay bay.
Doğayı alayım da eve gidelim artık. Doğa nerede? Doğa.
Efendim.
Gel eve gidiyoruz. Aldım. Al sana çikolata da aldım. Eve gidince vereceğim.
Teşekkür ederim.
Gel. Şu paket. Tamam. Hadi. Gel gidelim. Gel. Öf hadi gidelim eve. Nerede bizim ev? Of yolları karıştırdık yine Doğaya. Kaybolduk.
Diğer taraftan gideceğiz. Bu taraf.
Aferin sana. Keşke oradayken de söyleseydim. Gitmeden önce falan. Öf annem bizi çok merak etmiştir evde. <laughs> Ne? Doğru tarafa mı gidiyoruz? Anlamadım ama neyse.
Etmeyi bana
Evet, tam doğru tarafa gidiyoruz. Yanlış bir düşünüyorum beni.
<laughs> Ya daha demin yanlış tarafa gittiğimiz için. Nerede bizim ev?
Bu taraf işte.
Ha, şu. Tanımak çok zor olmuyor zengo evlerinde. Anne biz geldik. Anne?
Kızlar ben çimlere gidiyorum.
Bizim çimlerimiz var.
Evet arka bahçede kör müsünüz?
Fakiriz ama kimimiz var.
<laughs> Doğa neredesin? Ha gel yatalım biraz.
Yatıyor.
Hey çocuklar siz üşümüşsünüzdür. Ben ay ev kilitledim. Şömineyi açayım. Kim zili çalıyor?
Kim çalıyor? Anne niye gelen gecenin fanlıyız.
Abim çalıyor.
Neyse.
Neyse çocuklar ben şömineyi yakayım artık çok fatura geliyor ama.
Öf tamam anne biz biraz uyuyalım.
Ha çok iyi şeyler almışsınız. Ben şimdi hemen size buradan yemek hazırlayayım.
Aa, bugün çok yorulduk değil mi?
Evet.
Doğa senin elinde ne var?
Not geldi.
Doğa göster bakayım ne yazıyormuş orada.
Hiçbir şey yazmıyor.
Doğa göster.
Ne ismim yazıyor. Adım yazmayı öğrendim ben.
Kay kay. Kalk ayağa.
Kalktım. Ha bak adım yazıyor.
Ver. Ver bana ver.
O adım yazıyor.
Ver bana.
Adım yazıyor.
Doğa ver.
Adım yazıyor işte al bak.
Doğa.
Yo. Ya niye alıyorsun elimde?
Doğa bu piyango bileti.
Yo.
Ne oluyor o gürültü?
Anne Doğa yerden piyango bileti almış.
Doğa sen delirdin mi kızım? O başkasına o kadar para veriyorlar ona.
Yo bana ne hadi şeyi açayım.
Hadi açıklanıyor. Doğa sende mi piyango bileti? Bende bende.
Bende de var.
Kaç tane aldık? <laughs> Neyse al. Tamam hadi bakalım dur ben açayım o kanalı.
Ben açıyorum. Tamam.
Size merhabalar. Bugün piyango biletlerinin sonuçları açıklandı. 205 zengin olmuştur, kazanmıştır. Büyük ikramiye onundur. Toplam 5000 milyon dolar kazanmıştır. Aldık!
Oldu. Çocuklar Doğa. Doğa dur.
Efendim.
Havada uçuyorsun.
Yo uçmuyorum.
Uçmuyor.
Doğa dur.
Efendim.
Havalarda uçuyor resmen demek istedim herhalde.
Doğa gel.
Geldim.
Hemen bankaya gidiyoruz. Özge sen de gel. Koşun. Nerede lan? Ha, tamam.
Şurada. Ya beni yine bıraktılar arkada. <laughs> Neydi günahı? Of anne gel. Burası banka zaten yani çok uzaklaşmış olamaz.
Dur hemen ben numarayı gireyim. Alıyorum alıyorum. Aldım, zengin olduk.
Anne hadi birlikte bir araba kiralayalım.
Hemen sen kiralayan pahalı arabayı.
Artık kıyafetlerimizi değişebilir miyiz?
Hadi kıyafetçiye gidelim hemen burada zaten. Doğa kendimize.
O zaman hazırlanıp gelelim. Jetle mi gideceğiz?
Evet bakın bunu bile aldım.
Anne sen hemen paraya alışmışsın.
Tabii ki eskiden ben de.
O evimiz, karşıdaki ev bizim evimiz mi?
Evet. Jetimizi de içeri alalım kesin zaten.
Göz kırpmıyorum.
Tamam.
Öf, hadi gel Doğa gel. Oo ne güzel bir ev. Ama otopark yok galiba. Burada var.
Var.
Burası.
Ama jet maalesef bile.
Hadi herkes kendi oda alsın.
Giy.
Bu oda benim.
Burası benim.
Bu oda benim.
Ranzalı oda benim.
Oo deniz manzarası var.
Ranzalı odanın mı?
Hepsinin var. Öf.
Boyum yetmiyor benim.
Anne.
Kızlar hadi mayonuzu giyeceğiz diye gidiyoruz.
Tamam hadi bizi giyip gelelim o zaman.
Ok.
Ben sizi kapıda bekliyorum hemen.
Öf tabii gidelim evden. Doğa gel.
Geldim.
Ben niye inemiyorum? Ha, tamam.
Gelin çocuklar.
Denize gidelim değil mi?
Hepimiz de üçüz gibi aynı mayoları giymişiz.
Ne şans. Hadi yüzelim. Yüzülmüyor.
Biz niye suda yürüyoruz peki?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Ben sizi yarın çok güzel bildiğim deniz var. Ona götüreyim mi?
Olur.
Olur.
Doğa nerede?
Buradayım.
Biraz boyu alçak biliyorsunuz.
Neredesin?
Burada zıplıyor böyle böyle ya.
Ha, burada. Can çekişi.
Ben suya atlayacağım şuradan.
Ben de geliyorum.
Ama önce ağaca çıkmamız lazım. Ağaca çıkamıyor.
Şuradan atla.
Ben de biraz gezineyim bari.
Çıkamıyorum ki.
Kuma kuma.
Ona da çıkamadım.
Şuraya gidelim mi? Atlayacak yer.
1, 2, 3.
Oo, burası
Yuhu çok eğlenceli.
biraz gecenin yarısında atlıyoruz ama bir şey olmaz.
Saat 2.
Olsun, bizim denizimiz değil mi Allah Allah?
Burada biri jet ski sürüyor.
Doğa! Doğa!
Gelin.
Doğa kalkın.
Gelin tur atalım.
Neredesin?
Tamam ben de şunu sürerim, ne var?
Çocuklar.
Ne oldu anne?
Böyle anormal bir şey buldum. Nerede o?
Köpek balığı mı buldun?
Evet.
Ama biniliyor.
Evet işte biniliyor, ona bineceğiz.
Ben binemiyorum.
Ha, tek kişilik, boş ver.
Benim boyum yetmiyor zaten binmeye.
Şuradan. Doğa annem onda gitsin, biz de sen de şunda gidelim.
Tamam geldi boyum. Ne gidiyorum ben siz?
Neredesin?
Ece bir şey.
Bindim. Ben Ne ya?
Ben bunu aldım. Doğa yanlış yere bindin.
Tamam ben bunu binerim.
Gel.
Dur.
Arkama bin benim. O ben değilim.
O benim.
Ece.
Gel gidelim hadi.
Hadi dolaşalım denizi.
Üçümüz üçümüz de valla.
Yuhu çok eğlenceli.
İyi ki de buraya almışız.
Evet. Bir saat sonra.
Çocuklar artık saat geç oldu. Yarın sizi ben diğer güzel denize götürürüm. Orada yüzelim.
Tamam anne.
Hadi eve götürürüm.
Evimiz çok soğuk.
Vallahi bir kale gibi adeta.
Adeta kale gibi.
Evet.
Öf, benim çok uykum geldi sizin.
Benim de.
Ben bütün gece uyanık kalacağım.
Sen bilirsin.
Yani.
Zaten sabah değil mi, saat 4 hatta 5.
Neyse ben pijamalarımı giyip uyuyorum. İyi geceler.
İyi geceler hadi.
Good night hadi.
Hem of sabah olmuş. Oo manzaramıza bak. Öf çok güzel ya. Gidip doğaya bakayım ya. Annem nerede acaba? Annem kesin kalkmıştır. Doğa kesin uyuyor. Horlaması geliyor. Doğa kalk kalk, yeni evimizdeyiz. Zengin olduk.
Uyandım.
Gel aşağı bakalım. Dur üstünü değiştir gel, tamam mı? Ben de değiştirip geleyim.
Tamam.
Ben de değiştireyim bari. Ay aşağı inelim. Öf giyindim ben. Doğa neredesin?
Aşağıdayım.
Tamam geldim. Anne yemek hazır mı? Doğa gel nereye?
Evet hazır, siz oturun hemen masaya şuraya. Şimdi.
Anne ayıcı kostümü ne kadar güzel.
Sağ ol.
Nereden aldın?
Valla ben bulurum.
Ehliyet aldığın yerden mi?
Doğa ben sana koydum.
Şimdi kim bu kahveden ister? Kim ister bu kahveden?
Ne, hangi kahvede?
Ben.
Ben.
Bir de bu kahvede de var.
Benim hiçbir şey
Hangisini istersiniz? Bundan mı yoksa bundan mı?
Efendim?
Bundan, bu kahveden mi istersiniz yoksa bu kahveden?
Ben bunu istiyorum.
Ben ikinciden istiyorum.
Doğaya bundan. Özge'ye bundan.
Ben bunu istemiyorum değil mi?
Ha tamam.
İkimiz de aynısını istiyormuşuz.
Ay yanlış aldım. Ece ver. Teşekkürler. Nam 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 nam.
Nam nam.
Fakir olsak ne yapardık?
Nam.
Fakir olsak ne yapardık yani?